Hitit Üniversitesi'nin elli iki yaşındaki öğrencisi Sema Büyükyabat üniversite birincisi oldu. otuz yıl sonra hayalini gerçekleştiren üç çocuk annesi Sema Büyükyabat'ın şimdiki hedefi ise yüksek lisans eğitimi yapmak. Kep ve cübbesini giyerek Hitit Üniversitesi'nin mezuniyet törenine katılan Sema Büyükyabat, törene katılanların takdirini topladı. Üniversite birincisi olarak kürsüye davet edilen Büyükyabat konuşma yaptığı sırada gözyaşlarına hakim olamadı.
otuz yıl önce ara verdiğim eğitim hayatıma başlamış olmanın haklı gururu ve heyecanıyla ilk günden bugüne kadar şevkimi ve heyecanımı hiç kaybetmedim. Her ne kadar bu dört yılın bir buçuk yılını pandemi sebebiyle evde geçirmiş olsak da uzaktan eğitime devam ettiğimiz bu dönem dahi benim için çok özel ve güzeldi. Zira üniversite benim için hayallerimin, umutlarımın, özlemlerimin gerçeğe dönüştüğü, ete kemiğe büründüğü yerdi. Büyük bir hediye, inanılmaz bir fırsattı. Dört yıl boyunca maddi manevi her alanda bana destek olan, sevgisini, yardımını hiçbir zaman esirgemeyen, beni gayretlendiren eşime ve çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum.
Eğitimin yaşı olmadığını kendisi gösterdi. elli iki yaşında, üç çocuk annesi, ikisi üniversiteyi bitirmiş, diğeri henüz üniversitede. Tabiri caizse en küçük üniversiteye giden çocuğuyla beraber elli iki yaşında otuz yıl sonra gerçekleştirdiği hayaliyle Hitit Üniversitesi'nin iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının okul birincisi olarak az önce büyük bir gururla sizlere hitap etti.
Üniversiteyi birincilikle bitiren Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğrencisi Sema Büyükyabat'a diploması Vali Mustafa Çiftçi tarafından verilirken, Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Osman Öztürk de altın hediye etti. Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden mezun olarak üniversiteyi birincilikle bitiren elli iki yaşındaki Sema Büyükyabat, yaşam enerjisi ve gülen yüzüyle okumanın yaşı yoktur sözünü bir kez daha kanıtlamış oldu. Büyükyabat hedefinin yüksek lisans yapmak olduğunu söyledi.
Ben bin dokuz yüz seksen yedi yılında e, İmam Hatip mezunuyum, Çorum İmam Hatip Lisesi'nden. O yıl sınava girdiğimde Samsun on dokuz Mayıs İngilizce öğretmenliğini kazandım ama gidemedim. Sonrasında evlendim. E, çocuklarım oldu. Onların eğitimlerine odaklandım bu otuz yıl boyunca. Zaman içinde çocuklarım büyüdü. E, ailevi sebeplerimiz, e, büyüklerimizle olan ilişkilerimiz e, bir nevi yoluna girdi. Ve ben çocuklarım okulu bitirdikten sonra oğlumun üniversiteye hazırlandığı sene çok benim için üniversite çünkü çok büyük bir özlemdi, bir ukdeydi. Üniversiteye gidememek benim için hani çok büyük bir eksiklikti. Ve sınava girmeye karar verdim. Sınava girdim.
Ee, İlk amacım hani sınavı başarırsam açık öğretimde bir yer okurumdu. Sonra başardım. İkinciye de girdim. Onu da başardım. Sonra dedim ki acaba yapabilir miyim? Şehrimizde üniversite var, gidebilir miyim? Eşimle konuştum. O da çok destek oldu bana. Ee, ve kayıt yaptırdım tarih bölümüne ve sonra gördüm ki hayatımın en büyük eksik kalan yönünü üniversitede tamamladım. Benim için çok güzel, çok özel dört yıldı.
Bundan sonraki hedefiniz ne?
Yani kısmet olursa yüksek lisans yapmak istiyorum.